Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ömer. Bugün Hexxit'in ilk bölümündeyiz. Ee, e, bugün yanımda Arda yok. Multiplayer çekecektik. Ama olmadı, yapamadık. Biliyorsunuz multiplayer Hexxit falan filan yapmayı e, yorumlara yazarsanız sevinirim. Tabi daha kanalımızda bir yorum var ama. Evet, şu an eşyalarım var biraz. <clears throat> Nedenini açıklayayım. Şimdi az önce bir video çektim. Ama teknik aksaklıklar oldu. Aksaklıklar. O yüzden itemler böyle kaldı. Sonra öldüm. Videoyu durdurdum itemlerimi almak için. Ee, sonra video gitti. Tuşlar falan karıştı. Ben de hileden bunları aldım. Sinirlendim. O yüzden böyle itemlerim var. Ve buraya game mode'da falan gelmedim. Gerçekten seed'im böyle. Direkt buranın yanında doğdum. Hatta veriyorum. Teknik Launcher'dan Hexxit'e girerseniz seed yazın ve evet. İşte bu aynen böyle bir şey oldu işte. Görüyor musunuz? Ee, o yüzden biraz itemim var. Ama çok fazla değil. Bir de evim de var. Ama ev yapmadım yani. Köye yerleşeceğim. İşte öyle. Şimdi bu muydu benim ev? Bakayım. Bu değil. Ama bunları alırım. Bunu da alırım. Bunu da alayım. Tamam. Şimdi benim evim hangisiydi ya? Şuydu sanırım. Evet, Tinker's Construct'la başlayacağım. Şimdi buraya nasıl koyacağız şey? Neyle mi? M. Tamam. Yakınlaştır. Şuraya bir işaret. Nasıl koyacağız? Heh. Ev. Evet, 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 evet. Tamam. Ev burası. Tamam. E, F P S sıkıntı yok. Sıkıntısı yok. Evet. Gerçekten Arda'nın yanında olmasını isterdim ama yazık yapamadık. Evet, çok iğrenç bir ses var. Şöyle. Ee, bu arada e, skinim var. Evet. Yay. Galiba ikinci kez skinimi görüyorsunuz. İlk kez mi? Bilmiyorum. Evet. Bence güzel. Sırtımda da böyle balta var. Bir saniye. Baltayı çıkartabilir miyiz?
Her neyse işte böyle kafatası gibi bir şey var. Vay, bayağı güzel durdu. Evet, tamam. Kazmam nerede? Kazma. Kazmam yok. Şu an hilelere açık ama kullanmayacağım. Şu an son kez kullanıyorum. Büyük ihtimal. Kullanabilirim, bilmem. Şu an sesim biraz değişmiş olabilir. Bir saniye. Evet, şimdi daha iyi olması gerekiyor. Tamam. Şimdi e, isteğe bağlı e, Big Dick, Check It falan filan gelebilir. Tamam. Başlayalım. Şimdi ne yapacağız? Ee, ben şimdi bunlardan bayağı güzel bir şey yapmıştım da o, o da gitti. Şimdi pek bir şey yapamayacağız şimdilik. Hexxit'teyiz, evet. Mağaraya ineceğim. Ee, şunları da alayım. Burada niye chest yok? Almış mıydım? Ee, bunlardan yatak yaparız. Tamam. Ha dur. Şöyle şunları da alayım. Evet, e, çekeceğim. Bence en eğlenceli seri bu olacak. İleride gerçekten çok eğlenceli olabiliyor. <clears throat> Şu an pek bir şeyimiz olmadığı için o kadar da eğlenceli değil. Ama ileride gerçekten çok eğlenceli olacak. <clears throat> Pardon. Şimdi mağaraya girmek istiyorum. Ee, bu arada Hexxit hakkında ne kadar şey biliyorum. Hexxit'te bayağı bir şey biliyorum işte. Temel şeyleri falan filan. Tinkers Construct'ın neredeyse her şeyini biliyorum. Hatta belki de her şeyini biliyorum. Sonra başka ne modu var ki? İşte kule modları falan var. Değişik bosslar, canavarlar. Çok değişik zırhlar falan filan. Bayağı bir şey var. Aa, backpack'ler de var değil mi? <clears throat> Şu missing ne? Missing texture'lar, e, texture pack yüklemen gerekiyor ki yüklemeyeceğim. Belki yüklerim, bilmiyorum. İsterseniz yüklerim. Daha kanalımızın bir yorum olduğu için pek isteyeceğini sanmıyorum ama yani yoruma yazmayacaksınız en azından büyük ihtimal. Ama yani niye yorum gelmiyor hiç bilmiyorum. Ee, kanalımız daha yeni biliyorum. Ama en azından bir, bir, iki yorum falan olsun. Umarım yorum atarsınız. Ya en azından video güzel olmuş veya video kötü olmuş falan bile derseniz iyi olur yani. Biraz katılımcı olsun. Tamam. Şimdi Elmas falan bayağı kolay bulunuyor. Ya böyle yer üstünde bile bulabiliyoruz. Öyle bir mod var. Bayağı da güzel bir mod. Şu an maden yapmayacağım. Ee, sadece birazcık taş, kömür, demir falan toplayacağım. Ki o da maden ama ev işaretledik değil mi? Evet. Tamam. Böyle tam madene girmeyeceğim yani. Böyle birazcık toplayacağım. Sonra eve gideceğim. Malzeme falan yapacağım. Ee, ikinci bölümde e, ne bileyim kuleye falan gideriz herhalde. Bakayım etrafta hiç kule var mı? Allah Allah. Hiç kule yok ya. Neyse. Şimdi tek kit çekeceğim bu seri bittikten sonra. Seri bayağı uzun olacak. Ee, Meat mı? Yeniyor mu bu? Yay. Her neyse. Şu an sesim bayağı iyi geliyor olması gerek. Şu an e, mikrofon değil. Eski mikrofonu kullanmıyorum. Kulaklık kullanıyorum. Mikrofonlu kulaklık. Ve şu an daha da iyi geliyor olması gerekiyor. Evet işte öyle. Bandicam'la çekiyorum. E, linkini vermeyeceğim. Unuttum. Geçmişte de iki saat aramayacağım. Zaten geçmişi silmiştim ben galiba. Hani silmemişsem de arayamayacağım. Ama Bandicam yazarsanız çıkar. Eski sürümü bende var. Eski sürümünü full yaptım. Ee, kayıt oldum. Öyle video çekiyorum. Ee, şimdi şu Marble sanırım. Ben bayağı oynamıştım bu Hexxit'i eskiden. Aslında çok eskiden de değil. Çok eskiden oynamıştım. Bir de biraz eskiden oynamıştım. Marble'lardan ev yapmıştım. Gerçekten çok güzel oluyor. Gerçekten Hexxit oynuyorsanız şey e, onu kullanın. Ben size C D verdim galiba. Teknik Launcher'dan Hexxit oynay Hexxit oynuyorsanız o seed'le e, direkt köyün yanında başlayabilirsiniz. Ne bileyim ben rastgele seed'le girdim. Öyle bakmadım. Portala hiç girmeyeceğim. Portal bilmiyorsanız e, orada değişik yaratık mı diyeyim artık. Değişik şeyler var. Onlar bizi böyle ışınlıyor bir yerlere falan. Tuzaklar falan var en başta. <clears throat> Öyle değişik bir yer. E, chest buldum diye sevindim de. Bu kaleleri şeyi var. E, kırık olmayanı. Onlara gireceğiz de. Şuna bir bakalım. Chestlerde pek bir şey yok gibi. Ama gene de bakalım. Ee, şura. Şunu hemen kıralım. Yok bir şey yok gibi burada. Yok. Tamam. İlk bölüm neredeyse hiçbir şey yapmayacağız. Evet. Ama diğer bölümler çok daha eğlenceli olacak. Ya bu ne biçim nek lan? Ay, buraya ev yapmak hayatta istemem. Neyse.
Ee, ah. Lütfen burada bir şey var da. Aha, ne oluyor? Ekmeği alabilirim. Yumurtayı da. Hatta bunu da alayım. Bunu alayım, bunu alayım. Ben niye chestleri de alayım. Şimdi e, farklı oyunlar çekeceğim. Hep Minecraft olmayacak tabii ki. E, Steam'den belki oyunlar alıp çekebilirim, bilmiyorum. Gece oluyor. Eve gideyim. iki yüz otuz üç altmış dokuz iki yüz yirmi altı iki yüz otuz üç altmış dokuz iki yüz yirmi altı. Tamam. Öyle bakayım. Burası benim mekanım kardeşim. Her neyse, tamam. Ee, şimdi şunu al. Şunu al. Şunu al. Şunu sil. Şöyle şunu da sil. Şunu şöyle yapalım. Bir tane yatak lazım. Şimdi yumurtam var mı? Var. Şimdi yatağı şöyle koyalım. İki tane yumurta atalım. Tamam, uyuyalım hemen. Şimdi video kaç dakika oldu hiç bilmiyorum. Bir beş dakika falan da uzatacağım. Şimdi sen ne satıyorsun? Evet. E, tarla yapacağım şimdi. Şöyle alayım şunu. Şimdi sen al bakayım. Şunu al. Tamam. Şimdi buraya bir tarla yapalım. Ee, bir tarlası. Ya birinin Türkçesi neydi unuttum ya. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tam tutturdum. Nasıl oldu hiç bilmiyorum. Her neyse. Şimdi eve birkaç şey daha ekleyelim. Şöyle şu kadar odunla. Mesela şunu ekleyelim. Tamam. Ee, sonra şu gereksiz şeyleri bir koyalım.